Dur.
Ne dur?
Ya babamın kıçı yanarsa, ya pişik olursa deve?
Olmaz, merak etme. Bu asit sadece kumaşa zarar veriyor.
Şaka şaka.
<laughs> Dur! Lan gene ne oldu lan?
Psiko ben dökeyim mi lan?
Benim için önemli. Ne demek? İntikam için yemin ettim psiko.
Al dök.
Dur.
Ne oldu?
Bakalım duracak mısınız diye merak ettim Kenan abi.
İç lan şunu.
Oğlum ben onu öldürürüm, dökün lan, yakalanacağız.
Abi, abi. Artık ölsem de gam yemem.
Deli Bedir geliyor desem ya.
Deli Bedir geliyor desem ya. Oğlum ne desem ya desem. Adam gibi konuşsana lan, geliyor mu gelmiyor mu?
Ekmek musaf çarpsın ki geliyor ya.
Eyvah. Arkadaşlar kaçın, sıçtık.
Gel bakalım Camgöz Hüseyin. Bu alacağın benden son haraç olacak.
Tabii, tabii.
Asilere öyle bir ceza vermişim ki cam kırmayı bırak, pencereden bakmaya bile cesaret edemeyecekler.
Vallahi ne diyeyim?